Allah'a iman denen cümlenin şu anda insanların nazarındaki tek manası Allah'ın varlığına iman. Peki Kur'an'a göre böyle mi? Değil. Aynısını melekler üzerinde de örnek verelim bir tane. Biz meleklere iman ediyor muyuz? Değil mi ediyoruz? Evet. Tamam peki. O zaman bakalım ki ne kadar iman ediyormuşuz meleklere. Şimdi Kur'an'da ne diyor Rabbimiz? Diyor ki hani insanın ağzından her ne çıkarsa onun yanında onu anında kaydeden melekler vardı değil mi? Değil mi? Tamam. Bu ayete de iman ediyoruz. Peki niye ağza alınmayacak cümleleri kullanıyoruz? Meleklerin yazdığını bile bile. Hani iman ediyorduk? Mesela argo dediğimiz ifadeleri niye dilimize dolaştırıyoruz? Hadi niye?
Unutuyoruz herhalde.
Ha, peki o zaman şöyle diyelim abi, eyvallah tamam. Şimdi bakın mecazen diyorum. Ciddi diyorum, herkes kendine sorsun bu soruyu. Tam böyle ağzından bizim deyimle küfür atmak denir ya. Aslında küfür Kur'an'da başka mana var, bizim toplum öyle demiş. Sövmek aslında. Biz öyle diyelim. Tam sövecektin birine. Tam böyle birden o meleği Allah insan şeklinde sana gösterdi. Mecazen diyorum. Böyle tam diyordun ha, tam. Birden baktım ki melek karşında. Bizim algılarımızla konuşuyorum. Elinde kağıt kalem sana baktı. Hadi. Hadi söyle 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 yazacağım dedi. Var mı söyleyebilecek? Asla. Niye görmen mi lazım? Bütün sorun görmüyorsun diye mi? Yazıklar olsun sana. Sırf görmüyorsun diye mi? Bu mu yani? Niye? Zaten görsen iman olmazdı ki. Görmediği için imandan bahsediyoruz. Topluma göre iman ne biliyorsunuz hocam? İhtimal.
İhtimal
İhtimal, ihtimal. Aynen böyle. Ya varsa bu kadar. Ya varsa. Ya varsa üzerinden yaşıyor. Dedi ki az önce abi. İşine geliyorsa o ayet, kolay görünüyorsa o emir, ya varsa. Yalan yapıyor. İşine gelmiyorsa o ayet, zor görünüyorsa o emir, ya yoksa. Anlatabildim mi dediğimi? Yani emir yapılabilecek bir şeyse ona göre ya varsa. Anda var, ne olacak? Hem ben yapayım yani işi. Mesela 40'ta bile geldi mi ya varsa. Fazla demeyeceğim hocam, 40'ta 2 diyeceğim. 40'ta 2'ye bile geldi mi hemen ne oluyor? Ya yoksa. Niye kendimi paralayayım ki? Niye vereyim? Ben çalıştım çalıştım da niye götürüp ona teslim edeyim bir nevi? Öyle mi? O da çalışsaydı falan filan. Dikkat ediniz mi? İhtimal, ihtimal. İhtimal üzere iman olmaz. Allah insanı iddialarıyla imtihan eder, onu söyleyeyim. İmtihan da imanın ispatı içindir. Öyle diyor ayette. Şu insan Ben de iman ettim demekle bırakılacağını mı zannediyor? Var mı böyle bir şey? Böyle bir şey olabilir mi? Devamı nasıl? İmtihan edilmeden bırakılacağını mı zannediyor diyor. Hatta öyle değil mi? Diyor ki andolsun ki biz onlardan öncekileri de imtihan ettik. Şurası önemli. Allah doğru söyleyenler de bilir, yalan söyleyenler de bilir. Ha mesela ben de iman ettim diyen birinin doğru söyleyip söylemediği nerede açığa çıkar? İmtihanda. O zaman imtihanlar ne içinmiş? İmtihanlar iman iddiasında bulunanların ispatı içinmiş. Demin dedik ya, her neyi ki iddia ediyorsan onunla imtihan olsun. Ben cömertim diyeceksen biraz düşün ondan sonra. Çünkü ben cömertim dediğin an dilenci gelir karşına. Allah rızası için. Ben cömert olduğunu iddia ettiği için Rabbim de sana ispat etme hakkı sundu. O zaman şöyle demen lazım. Hamdolsun Rabbim, demek ki benim iddiamı ciddiye aldın, şimdi ispat etmem için bana fırsat sundun.